Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Master Yi oynuyoruz Gavurlar ülkesinde. Cennet Mahallesi'nden Aliş'le beraber girdik. O ne?
A F K A F K. Hepimiz... O tatak.
Şşş, sen kimden kaçıyorsun lan? Oğlum. Şu şu.
O ne?
Bunu da alalım.
Ben almayayım ya, ben gideyim.
Sen gelsene. Sır. Sır bile.
Biliyor musun? Ya da hakaret.
Hop dız. Hemen bunu dızladığıma göre. Ali yok mu mide seriden gelmem?
Beni dövüyor bu ya.
Geldim. Stun'ın var mı?
Ne stun abi? Benim yeni yıla gelecek halim yok.
Bu çocuk beni gördü mü ya? Vallahi geldiydim de. Neyse. Next.
Farmlayacağım ya.
Tak tak tak. İlk kanalan Master Yi mi? <laughs> Allah'ım ya. Bu arada hepiniz E'sini yediniz Jackson. Ama baba ne yaptı? Q'la Dogerino. Şık şık.
Ben dedim ki o kadar döndü bu abi, yazık olmasın. O yüzden yedim.
Peki abi.
Yoksa biliyorsun yemem.
Ali redimde. Koşuyorum.
Incoming. Akali de gidiyor galiba.
Koş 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 koş. Görüş ver çabuk gir. Adam bitirdi oğlum red'i. Ya.
Akali de gidiyor dedim de. Urgot'umuz gelmedi.
Akali senden hızlı nasıl oraya gitmiş olabilir?
Gitti ya. Kuşladı gitti.
Sinir oldum. Ya salağı biz ta ne zaman çağırdık? Senin o herifle trade'e girmene gerek yok ki anasını satayım ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hiç sinirlendiriyorlar Ali.
Biliyorum biliyorum. Ben bu çocuğu dürtüyorum abi. Gelirse flashlarım ha.
Bir dakika.
Elektriğimi bekliyorum ben. Elektriğim gelse kesmeyi planlıyorum. Aa, duman at. Geliyorum. Abi Urgot görsün artık. Akali de geliyor. Akali beni kıstırdı yolda.
Hadi arkadaşlar artık oynayın ya.
Manam yok.
Sana girmeye çalışacak o. Flash'ı var mı bunun? Varmış.
Nereye flash attım ben ya?
Canlara bak ya. Başaramadık Ali.
Bakalım. Hayırlısı.
Neyse gideyim aşağıdaki alameti alayım.
Ak Akali'de çift buff olunca bana çok rahat daldı ya.
Yani mid farkı mı diyorsun?
Birazcık.
Bak sayemde o lane'e de pushladım, yoksa minyonlar ölmeyecekti. Falan filan.
Valla biliyorsun şu oyunu ya.
Yalan bu. Çal. <laughs>
<laughs> Her şeyin altında bir hainlik yatar diyorsun.
Ulan hayatımız hainlik <laughs> şerefsiz. Neyse iki yampiriyi de aldım en azından.
İyi. Sen öne geçtiysen sıkıntı yok abi.
Piu piu. Öne geçemedim. Eşitledim biraz da ama Jax bir tık geride olabilir. Bu arada keskin sağanak girdim arkadaşlar. Çok keskin bu sağanak. Bu buzlu meltem mi böyle?
Sağanak yağmurlar altında. Allah'ım sesine kurban olayım.
Geziyor. Yandı değil mi bir genzin?
Sandıkla terk etmeyin. Tabi tabi.
Hop dodge. Arkadaşlar burada ejderha alıyorum. Bir el edin ya. Yormayın be. E, U S A vatandaşı yorma be kardeşim.
Pushladı bu.
Yanaşıyor zaten. Ya sen burada ne işin var? Lan exhaust niye attın ona? Vaaah diye öldü.
<laughs>
<laughs> Lan sen kimin ejderhasını çalıyorsun?
He?
Gavur!
Böyle de <laughs>
Çok çok ağır konuştum şu an.
bayağı konuştu. Adamın bir içine kurt düştü. Ülkücüler düştü. <laughs>
<laughs> Dış minnaklar.
Tövbe tövbe tamam. <laughs> Düşün akla. Yani biz
Minnak Ali. Ali'nin minnak oldu doğru.
minnak mı? <laughs>
Bükebilirsen minnak olur. Ali yok mu adam uçması sana?
Gel gel. Gel gel. Uçsun da bir ağzına püsküreyim, ateş püsküreyim.
Gelmez oğlum. Ben bir geleyim oraya bir Q atayım ya.
Gidiyor abi. <laughs>
La gitme la. Zilo buşla buşla buşluyormuş gibi yap. Buşluyormuş gibi.
Tutuyormuş gibi yapayım.
Neyse bu olsun.
Yapma. Yapma. Ciğerim.
Ya uf, kaçırdı bir de arabayı.
Alamadım.
Neyse bir tane yiyelim de.
Neyse. Ye. Ama sen çıksan daha güzel yiyebilirim ben.
Bak.
<laughs> Daha lezzetli gelebilir.
Yiyemezsin oğlum, yetişir.
Güzel duble kill.
Baba baba Urgot beni işaretliyor.
Sen de onu işaretle. Ödeşmiş oldun. <laughs>
Şimdi flame atacağım. Urgot. You.
You so bad. Stufu. <laughs> Abi adama hakaret etme Allah aşkına, yapma gözünü seveyim.
Kaşınıyor Ali. Sinirlenmeyeyim diyorum.
Abi.
O abdestimi bozmayayım diyorum.
Zorluyor değil mi abdestin? Ben manamı bekliyorum.
Ali altısın sen. Ali vur kafasına. Yarayım atayım onu. Ha, var da atmış işte Ali ya.
Var abi, vardı var.
Aa sağ ol.
<laughs>
<laughs> Bu arada Shen ultisi var karşıda. Onu unutmayalım.
Tamamdır. Ben buna inanırsam şey. Aa.
Bana geliyor ya.
Yürüyorum ben de. Urgot da gelsin.
Ya Urgot'un neyi gelecek? Şunun tipine bir bak ya.
Stufu.
Aha. Blue'su var. Bekle ben şunu alacağım. Lan bir sırtından vurayım diye erken attım da.
Akali hala yok.
Hayla.
Hala. Hala yok.
Highlight.
Highlighter. Shen ultisini atmış herhalde.
Hmm.
Güzel. Güzel.
Bak yardım etmiyor bana bilerek.
Dog ya dog.
<laughs>
Geliyorum. Aldım herifti. Almadı. Güzel. Başında nöbet tutalım abi.
Erken girse, erken girse bu arada çaldırmayacağım.
Başında nöbet.
Yani uğraşamayacağım vallahi ya. Bir de Türkiye'de bitti, bir de T R'de şey İngiliz <laughs> bir de West'te İngilizce flame atmaya çalışamayacağım artık ya.
Haklısın. Haklısın, ne desen haklısın.
Şu dive attırayım mı buna zorla?
Attı bakalım nasıl attı.
Şuraya doğru gel. Ay!
Geliyorum. Geliyorum.
Al abi.
Eyvallah Aliş.
Ne demek ne demek. Afiyet olsun.
Bir de T P atıyor.
<laughs> Bir de tepe atıyor yani.
Şunu mute'leyeyim ben. Lan bir ulti atacaksın, ne kadar zor olur. Aha.
Aa! Ayı. Helal olsun ayı.
Oğlum bu beni keser ha.
Bir tane daha stun'ım var. Attım stun'ı.
Güzel güzel.
Mükemmel.
Vallahi dodge'ladım lan bu arada. Çok bilerek olmasa da. Ultisini dodge'ladım Akali'nin. Yoksa ölürdüm ben.
Akali'nin E'si ayıya takıldı. <laughs>
<laughs>
Ya gül artık ya.
Al.
Allah demedi. Allah razı olsun. Ama onu alma bak. Kaşla göz arasında alfa vuruşu yaptın. Görmedim sanma. Ejder çıkıyor.
Çıkmış. <laughs> Çıkıyor değil.
Çıktı. Ama manam hiç yok.
Sen base at.
Vallahi iyi yedik ha.
Hatta ben de base atayım, gel. Gel bakayım şuraya. Orada mı atalım? Hadi atalım. Senin kostümün var mı lan? Yok, fakir.
Fakirim ya. Almıyorsun ki.
Fakir. Ulan ves dolarla çalışıyor bu. Hatta euro lan. Dolar olsa gene iyi.
Yo. Tamam abi alma, vazgeçtim. <laughs>
Euro kaç para sen ha? dokuz lira anasını. Adamların yakında on kuruşu bir lira edecek Ali. Ananı avradı.
Abi ya bu nasıl ya? Abi pound on lira olmuş.
Yani çok şaşırdım Ali, nasıl olur?
Ben daha base atmamıştım biliyor musun?
Vallahi bende de iyi para vardı. Atak speed'i kökledim. Oğlum base.
Akali şey alıyor. E, ejder alıyorlar. Almıyorlarmış.
Ben girsem keser miyim acaba ya?
Abi Jax burada.
Ulti mi atacağım ben? Ali sana gelebilir. Gelirse.
Gelirse çökerim ben onu. Pardon.
Ya. Ali yok mu?
Thresh geliyor.
Full kombomuz.
Var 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 var. Gireyim mi? Aa Shen de gelmiş.
Ya ben yedim ya. Neden dede, neden ben?
Ne yapıyorsun?
Oğlum nasıl yetişeceğim ben oraya?
O ne?
Vallahi flashladım Ali ya. Ya Şamira falan çıkarıyorsunuz. Master Yi'den dek diyor. Ben ne anladım bu inden. Geldim Ali.
Beni çok şey, acı dolu bir şekilde kestiler. Of Kalista.
İyi çaldın ha Kalista.
Ha gel gel. Bunu da çal. Gel gel. Bu Türk ha. Gene bu çocuk. İyi çaldın ha. Ekmeğimin peşindeler Ali. Ay, ekmeğime göz dikilmiş ekmeğime.
Abi ekmeğine göz dikenin gözünü alırım. <laughs>
Ekmam. Dur şuradan bir ekmek bulayım ben hemen.
Ya. Sen de benim ekmeğime göz dikiyorsun.
Kardeşim hırsızdan alıp hırsıza veriyorum. Robin Hood'un yan hesabıyım ben kardeş.
Robin Hood Smurf. Abi elli sekiz puanda kaldım.
Ali şey kule parası gidiyor ya, bir tane alam dedim.
Kuleyi aldınız.
Ne aldık Ali bak. Şu an Amerika'dayım Ali. Aa harbiden Amerika'dayım ya.
<laughs> Megalodon boşu arkadaşlar bu.
Bak, Urgot'ayla beni işaretliyor. Bak ölecek şimdi. <laughs> Ölsün ölsün. Ölsün de gidem şeyini kesem.
Kudursun değil mi?
Bait atıyorum bak.
Dayanabileceğim mi?
Ne dayanmayı kestim ki bunu da. <laughs> İpten aldım.
Abi asist alamadım. Nasıl ya?
Yalnız çocuğunu götürdüm. En iyi bir bota bakar mısın? Bak bakayım Ali. Güzel arsa. Kaça veriyorlar burayı?
Bakayım abi.
Bu arada kesemiyordum ha çocuk ultiyi atmasa şen. Ama gerçi sen geliyordun ya.
Ben geliyordum ya.
Ama yine bir ölme ihtimali bir tık vardı. Bir tık ama. Daha fazla değil. Daha fazlası kurtarmaz. Oğlum, yok. Vallahi olmaz. Unstoppable. Ali Dead.
Güzel Fener. Güzel Fener. Neyse.
Yaz güzel Fenerbahçe.
Güzel F B. <laughs>
Bak. Ulan alameti de dodge'lamazsın be kaptan ya. Ayıp ya. Hop ananı. <laughs> Dodge'layamadım. Oğlum Master Yi keyifli çar ya. Tıkı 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 tıkı.
İşte bu.
Görev bu. Her görevi tıkı tıklamakla.
Ne?
Ee, anlayamazsın Aliş.
<laughs> Tıkı tıklamak mak.
Sadece Cennet Mahallesi'nden özel Cennet Mahallesi Alişler anlayabilir bunu.
Şey mi? Arap olun. <laughs> No. Ay.
Ay! Gel buraya gel gel.
Ay. Kalbim.
Nereye kaçıyorsun?
Fisyon kostüm ha. Fark ettin mi?
Lan nasıl çaldırdım ben onu ya? Çok da güzel atmıştım köyü. Güdümlü atmıştım.
Killing Grey.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Tak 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 tak. Tak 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 tak. Oo, best hawk. Best hawk. Lan çocuğu bırak lan. Oo, çocuğu zımbaladılar Ali.
Çocuğu harcadılar. Ama böyle gelirse ben bunun kafasına ulti atarım.
Benim ultim yok ya.
Oynayacağım ben.
Benim yanımda dursan aslında oynardım.
Oynayacağım.
Oynayalım. Tek yeme lan. Heh geldi. <laughs>
Vallahi yemedi abi.
Aferin lan sen. Ya onu da çalma be. Zalimin oğlu eyle çaldı ya. Oğlum.
Ben kill alamıyorum böyle.
Alma Ali, ne yapacaksın kill alıp koçum benim. Koçunun abisi.
Hasar vururum falan. Teklerim falan.
Yok gerek yok. İhtiyacımız yok. Stun at yeter.
Ç- çıkayım abi oyuna. <laughs> Bana gerek yokmuş.
Ejderi de dodge'lamazsın ya. <laughs>
Ejder de doğru deme be.
Buna da kalkma be. Onu bırak da.
Ya buna bari. Gözlükle be.
Atak speed'ime yetişebilirsen. Hadi al Blue'yu al hadi. Al lan al.
Bozup gelme bana.
Deli deli. Deli. Deli etti kendini bu çocuk. Evet.
Alamıyorum abi.
Guinson bitti Ali. Ben bu fight...
Alamıyorum abi.
Yardım edeyim.
<laughs> Hayır.
<laughs> Edeyim edeyim.
Alıyorum alıyorum dur.
<coughs>
<laughs> Hayır. Hayır. Yarım saat kayıtladım onu be.
Ağlama Ali ya.
<laughs>
Olur gider abim ya. Hayır ya. Nasıl tuttu o be?
Abi gittin maviyi verdin Şen'e ya.
Şen öldü oğlum. Bari düzgün bir yalan at bari koçum. Dobal bızağı Zekiri. Aha geldi. Firici geldi annem.
Çaldım organa bu arada. Rakso ne demek peki Ali?
Kakso mu?
Rakso. İnna enter Rakso.
Bilmiyorum abi ne demek.
Bilemez. Yaz Google'a.
Beni bekleme kaptan.
Olur. <laughs> Tamam. Ben hadi Ali, solo baron gel.
<laughs> Sola bağın gel. Okey.
Gel solo baron hadi.
Tamam geliyorum.
Ne var oğlum, solo baron işte.
Ben Samira'yı tek atmak istiyorum.
Ali tohum yokmuş ya. Ya bırak hadi yürü. Flash'ın da yok. Yakalayamayacaksın bile herifi.
Korkutmam yeter.
Başlıyorum ben ya.
Başla gel. Geliyor. Hayır. Hayır.
Adamı çekme bari.
Tamam ben burada kapışırım.
Orada öl işte. Tek başına öl. Şıkırık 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 şıkırık. Benim adım Master Yi. Ben doğrar atarım. Ali sana ne oldu? Aha, aa, kilo bak. Bence buradan Shen çıkacak. Ben nereye gittin? Tohuma bastı herhalde ya. Aa, bana. Ben geliyorum. Aa, tankladı lan Shen. Oha, çok ucu ucuna tankladı yalnız. Alice de herkesi kayıtlıyor. Du. Bir yere kadar. Avına güdümlü.
Ah. Alamadı Shen. Kağıt gibi doğuruyorsun abi adamları, doğru mu? Aa. Oo. <laughs>
Atmadı tantu direkt ya.
Aa sinirlenmişler.
Ananı <laughs> avradını ya, bitmedi ya. Benim adım Kıttırı.
Ben gene öldüm.
Sen normal Ali ya. Sen bu oyun yoktun sen. <laughs>
Ben bu oyun...
Olsun Ali ya. Hep sen mi bizi taşıyacaksın?
Aga be. Nasıl yalan söylüyor be?
<laughs> Ben bir an inanırsın diye şüphelendim de iyi tanımışım.
İnanmam. <laughs>
Öyle deme, inanırım.
Beni bekleme kaldı.
<laughs> Oğlum kessene onu. Ne yapıyor? Ali kilin yoktu ya.
Gel var anam.
Anan mı?
<laughs> Anam anam.
Hangisindesin sen? F üç. İzliyor seni Ali. Ali oynayacak. Ali oynuyor. Oynat bakalım Aliş. Geldi geldi.
Ayımı yok etti.
Ayın nerede Ali? Ha, tamam abim. Bitti görevi. Bu arada Ali seni biraz kullandım. Kusura bakmıyorsun değil mi? otuz gold bekleyecektim. Seni izleyeyim dedim.
Ne demek ne demek? Buyur.
<laughs> Buyur buyur. Gel gir gel. Siz bu videoyu izlerken ben Muğla'dan belki de buraya dönmüş olacağım. Şampiyon koca Muğla Spor.
Muğla'da.
Yapacağın <laughs> içiyorsun şimdi Kalista. <laughs> Gördün mü? Beni bekleme kapitan.
Abi.
O ne lan, can çıktı. Lan ben nasıl yedim onu ya? Lan nereye gidiyor? Çekil çekil. Siz koşamıyorsunuz benim gibi.
Sergen abi yokken mavi alayım bari. Sergen abi bu videoyu izlerken izlediklerinde sen dağa karşı buz gibi ayranını içiyorsun değil mi?
Yok.
Tamam.
<laughs> Tamam oldu o zaman. Tak tak takarak takarak takarak. <coughs> Bu arada bu kadar zorlu pire, pike karşı Master Yi oynamak aslında zor. Ama evet, Shen, Jax, Morgana, bu üçlü çok büyük sıkıntı aslında.
Shen, Jax.
Hatta Akali bile yani. Ama bence gayet tadında oynadık. Bakalım nasıl olmuş. Nice. Hmm. Nice.
Abi bu videoyu izlediklerinde böyle incik kebabını böyle <laughs> çekerken verdiği ra-
İmcik kebabı nasıldır biliyor musun?
Hmm. <laughs>
Böyle diye çekeceksin onu.
Gold iki oldum abi.
Hayırlı olsun Ali.
Teşekkür ederim abi.
Tamam. Umurumda değil.
<laughs> Tamam bu kadar.
Gold iki mi?
He.
O hesap Gold iki mi oldu?
Vallahi Gold iki oldu.
Sen Gold iki mi oldun?
He vallahi.
Gir bak abi, inanmıyorum.
Sen Gold iki mi aldın?
Abi inanmıyorsun ki bak ya. <laughs>
Şey diyeceğim. Sen Gold iki mi aldın? Oğlum harbi Gold iki oldu mu o hesap? Oha bunun...
Vallahi oldum abi.
Bir dakika.
Allah sanki yalan söylüyorum.
Hakikaten olmuş ya la. Ulan yan hesabımız bile <laughs> Gold iki, bu da Gold iki. Güzel güzel keyifliydi. Ee, I like it. Ee, on beş K. Ali ne vurmuşsun bu arada, tövbe yarabbim. Aman aman aman.
Fight'a gelmeden.
Aman aman aman. Puh, puh. Aman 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 aman.
Aman aman düşman.
Neyse bu video bugünlük bu kadardı. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşeceğiz efendim. Kaptanınız bugünlük kaçıyor ve sizleri seviyor. Hoşçakalın. See you guys. Hadi bakalım.